Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans'ta Sandbox attack yapacağız. Yanlış söyledim. Clash of Clans, bu videomuzda Clash of Clans'ta Sandbox attack yapmayı ve Sandbox attack'ı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, Clash of Clans Sandbox attack yapmak için root istiyor. Root gerekli. Ben root'u videosunu çekeceğim yakında. İki kanalda atacağım. Görüntü kalitesi düşük olabilir. Çünkü biraz tabletimin markası kötü. Şuradan hemen açıyorum. Sandbox attack nedir? Örneğin 900 Pekka ile oyunun en güçlüsünü saldırabilirsiniz. Ben öyle diyorum. Benim arkadaşlarım çok değişik şeyler yapıyor. Örneğin Smoke Jumper'a saldıran. Yeah, saldırıyoruz. Gördüğünüz üzere bayağı bir güçlü. İstediğimiz şeyden saldırabiliriz. Bunları hep ben ayarladım. Levellerini falan şuradan ayarlıyoruz. İstediğimiz kadar şey katabiliyoruz. Şu klan kalesinde ne varmış? Örneğin goblinlerden saldırabiliriz. Az ses kısayım. Goblinler alır ya burayı. Ben dedim alır goblinler. Gördüğünüz üzere yendiler lan goblinler. Oha ne proymuş. Gördüğünüz üzere pro goblin bunlar yani. Şimdi ne gibi bir saldırı yapabiliriz? Onu düşüneceğim. Pekka zaten her alır. Ejderhayla saldıracağım. Evet. Hepsi bir ortaya gelince göreceğiz. Oo, süper. Bak şimdi yaklaşıyorlar yavaş yavaş. Yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Bol bol da para kazanıyoruz. O da güzel. O ortaya geliyorlar işte arkadaşlar. Geldiler ortaya. Şimdi klan kalesini yok edecekler hepsi bir anda ortaya gelip. Lan şu geri zekalılar önceden geldi. Aha hepsi ortada. Aha. Süper savaş. Evet böyle paralar falan kazanıyoruz. Tabi gerçek kazanılmıyor. Sadece kasıyorsunuz. Sadece görüntü amaçlı bu şeyler. Görüntü amaçlı <clears throat> yapılıyor sandbox ataşlar. Kaç saniye olmuş? 2 dakika 49. Mobizen'den çekmiyorum çünkü Mobizen yazısı oluyor ve yüksek megabaytlı çekiyor Mobizen. Her neyse. Şimdi bu sefer ben ne bana? Bana değil. Bizim klandan birine sanırım, örneğin Gavasar'a. Abarttım biraz galiba.
Örneğin buna neyle saldırabiliriz? Tabii ki de lafzı cadı, evet cadıyla. Cadıyla saldıracağım buna. Affedersiniz arkadaşlar, hapşurdum. Neyse. Oo. Antik bir saldırı. Pardon, affedersiniz. Gördüğünüz üzere tablet leş gibi donuyor. Şu anda video çok kötü olmuştur. Oo, hepsi gitti iskeletlerin bak. Oo, devasa bomba nasıl patladı? Patlarken de 20-30 kişiyi aldı. Yok, 20-30 kişi almamıştır. 80 kişi. Oo, iskeletler felaket. Oh, biz burayı alamayız. Yok, alırlar. İskeletler güçlüymüş. Oo, daldık, nasıl daldık ya. Oo. Hızlandıralım biraz. Anca duvarları yıkıyoruz. Evet, geldik. Hepsi bir yere gidiyor. Victory. Tesla'ya gidiyor hepsi. Tesla'yı ay şuraları alacaklar. Alayım bari. Şın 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 yendik. Bir saldırıda full iksir saldırısı yapacağız. Bizim klanda ezik biri vardır mutlaka. Ziyarete de basarak ben de eskiden bunu çözemedim. Aa, bu ezikmiş. O zaman biz bunu duvar kırıcı. Lan! Duvar kırıcı sandım. Balonu duvar kırıcı sandım ya. Olaya bak ya. Teslim oldum. Ne saçma bir olaydı. Bu arada yine kaç dakika olmuş? Heh, 5 dakika. Tamam, duvar kırıcı. Yenerler duvar kırıcılar.
Ha, aldı. Gördüğünüz üzere tamı tamına 300 falan. Siz toplayın, ben toplamayacağım. Hepsi bir binaya giderken çok felaket büyük bir patlama olacak. Aha. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Size sandbox ataçları gösterdim. Bu arada bir inşaatçım boş, onu birazdan bakacağım. Sandbox ataçı nasıl yapacağınızı da göstereyim. Tutorial vereyim Xmodgames ile. Öncelikle arkadaşlar, Xmodgames ile Sandbox attack yapmak için en başta söylediğim gibi root lazım. Root'unuzu da ne diyor? Root'unuzu da şeyle King Root'la yapacaksınız. Ben göstereceğim size nasıl yapacağınızı. Arkadaşlar, Xmodgames'in sitesini biliyorsunuzdur zaten. Xmodgames yazın Google'a, direkt çıkıyor. Onun üzerine mod moda basın. Moda basıyoruz. Sonra Clash of Clans moda basıyoruz. Şurada install yazacak. Install et değil, ben kurdum. Sonra launch yapacaksınız. Ben burayı çok çözememiştim eskiden. Sonra bu robota basacaksınız. X moda basacaksınız. Sandbox attack'ı 10 yapacaksınız. Sonra şuradan My Troops'a basıp oradan asker ve seviyesini seçeceksiniz. Örneğin Hog Rider 5. seviye 900 tane. Level seviyedir. Şey işte kahramanlarsa işte onlar. Bir de buradan toplu seçebilirsiniz. Troop combo yapabilirsiniz. Bir gözüksün. Ha. Bunları siz kendiniz yapacaksınız. Hazırı yok. Evet arkadaşlar. Artık videoyu bitirelim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Zaten ikisi de aynı şey. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu ve kanalı beğendiyseniz abone olun zaten. Kanalı beğenmediyseniz niye abone oluyorsunuz? Ondan sonra dislike'ler başlar. Sövmeler başlar. Neyse. Hadi bay bay. Nasıl kapatsam acaba böyle?